Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mira. Bugün kuzenim Neşem'le birlikte <laughs> Bugün kuzenim Neşem'le birlikte dört üç dört tane organizerimiz var.
Video çekeceğiz.
Onları düzenleyeceğiz.
bir, iki, üç, dört.
Haydi gelin başlayalım.
İlk önce bunlarla başlayalım.
Evet. Şimdi böyle koyalım.
Böyle iki tane bir tane postiş falan.
Bunu benim Neşem kuzenim bana verdi. Bunu daha dün aldım. Bu çok eskiden vardı. Bunu da iki üç gün önce internetten sipariş ettim.
İnternetten. İkimize de sipariş etmiştik.
Evet.
Hatta şu miniyi şuraya koyayım.
Bir dakika bir şey yapacağım.
A S M R çekmeyi çok seviyorum.
Hadi başlayalım.
Minişleri nereye koyacaktık?
Minişleri buraya koyacaktık.
Şöyle. Ben bunu senin önüne çekeyim, hem de daha iyi olur.
Tamam.
Şöyle. E, ayakta duranları ilk önce koyalım.
Bir dakika. Ayakta durmayanları şuraya şöyle koymayı düşünüyorum.
Bence hepsini bu şekilde koy. Çok tatlı gözüküyor bunlar.
Sığmayabilirler.
Mesela şu flamingo sığar.
Flamingo ayakta duruyor ama.
Ama ben yani burada daha hoş gözüküyor. Tabii sen nasıl istersen.
Tamam tamam buraya da koyabilirim.
Bir sürü minişi var. En son internetten bir miniş seti sipariş etmiştik. Geldi de zaten.
Ve çok kötü çıktı.
Evet yani gerçekten internetten bir şey sipariş ettim.
Bakın şunlar çıktı içinden.
Evet bunlar da yine güzel. Bir tane iğrenç bir tane çıkmıştı. Böyle cırtlak pembe.
Evet onu ben cırtlak pembe, ben onu kuzenime hediye ettim. Ee, küçük bir kuzenim var. Böyle daha birkaç aylık.
Hangi kuzenin? Ha, atla.
Ee, böyle daha bir yaşına yeni girdi. Ona verdim. O oynuyor kendi kendine. Kendi kendine ne alaka?
Seviyor öyle oyuncakları ama ya.
Nereden biliyoruz? Ben, ben böyle oyuncakları seviyorum mu dedi kendisi.
Hayır ama yani oynadığı şeyden seviyordur.
He, he doğru doğru.
Belli oluyor.
Ay.
Ee, şu makyaj, pardon, makyaj ürünleri gibi şeyleri nereye koyayım?
Makyaj ürünleri <laughs> dediğimizde şu.
Ama daha var bir sürü. Onları getirmiyoruz şu anda e, sığmayacakları için.
Evet. Evet sadece bu küçükleri getirdim. Bunlar makyaj ürünleri. Ama diğerleri
Ama daha var bir sürü. Mesela şu an getirsem bayağı bir var. Getireyim mi?
yok, gerek yok, onları koyacak yerim yok.
Doğru. Öylesine durup da olmaz şurada. Aa bak buraya mesela makyaj ürünlerini koysan çok güzel olur.
Saçmalama Neşem, ben onları
Yani büyükleri ortaya koyardım.
yok ya.
Makyaj ürünleri nereydi?
Ne?
Makyaj ürünleri gibi şeyler nereydi? Onları da buraya koyuyoruz.
Hayır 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 hayır.
Şuraya.
Hayır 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 hayır.
Şuraya. Şuraya. Ama ya başka organize kaldı. Hayır.
Şey. Biz tokaları nereye koyacaktık? Buraya mı?
Hı hı.
Tokaları buraya koyacaktık.
O zaman makyaj ürünü.
Makyaj ürünlerini de buraya koyacağız.
Ben onu alayım. Böyle arkadaki şeylerden dolayı e, onları başka yere koyacak yerimiz yok. Şu süngerleri şuraya koyuyorum. Heh, şöyle.
Çok konuşuyoruz diyorum, çıkmamış.
Nerede lip glosslar? Bir tane daha lip balm var. Ha. Teşekkürler.
Arkadaşlar bu arada bu arada daha miniş videosu gelmedi. Unutup duruyor. Ama gelecek en en yakın zamanda. En.
En en. Şu taş süngerleri şuraya koyayım.
Evet bu bitti.
Bitti mi? Hangi yerde bitirdi?
Minişlerimi koyacağım.
Bakalım hemen bir dakika.
Bir dakika şunları daha düzgün koyacağım.
Tamam öyle göstereyim. Bir yer biraz. Şöyle şuna şöyle koydum. Şöyle tokaları var, tokalar. Şöyle dursun mu tokalar? Bence güzel durdu.
<coughs>
Ne oldu? Şöyle dursun mu tokalar? Bence güzel durdu.
Olur.
Ya bence hoş tokalar daha düzgün koyalım.
Arkadaşlar yeni, yani tam yeni sayılmaz, anneanne ve dede miniş aldım.
Evet ya çok benzemiyorlar mı?
Tokaları bence hepsini buraya sığmayabilir tokaların.
Sığabilir.
De. Yani sığabilir, sığmayabilir de.
Aynen. Ama şey <clears throat> şu şunları bak, şu şekil olanları bunun içine koy, tamam mı?
Şu cüzdanı falan şuraya gidecekti. Tamam, şöyle bir şekilde.
Ee, şu şu şekil şu kısmında şey olanları da buraya koy.
Tamam, hatta ben koyayım. Ondan, ondan önce şu cüzdanı nerede şu?
Yüzden.
Ee, bir dakika. Ee, nerede cüzdan gerçekten? Arkadaşlar bir dakika, ben şu cüzdanı bırakıp bir geleyim. <laughs> Arkadaşlar bulduk cüzdanı.
Hatta ondan bir tane para.
Ee, devam ediyoruz. Ah, şöyle aynı anda. Cüzdanı bulduk.
Ee, bitti Neşem.
Bitti mi?
Gösterebilirsin, evet.
Bu şekilde çok tatlı şimşeklerini dizdi. Şunları arkaya koyacağım. He doğru, oraları sığmaz. Ee, devam ediyoruz. Bunu arkaya kaldıralım madem bittiyse.
Evet. Ee, tamam.
Dur şu tarafa kaldıralım. Niye oraya kaldırıyorsun?
Ah! Tamam.
Bir tanesi düştü.
Düşmedi burada. Gene bir şey oldu.
Şöyle.
Şimdi sıra e, ben buna başlayayım.
Şu organizerin çekmecelerini koymuştuk zaten.
Ben buna başlayayım.
Çok yorucu gerçekten. Organize düzenlemek çok yorucu bir şey.
Sen buna ben... Sen o tokalara başla Neşem.
Ben hafiften şu Barbie eşyalarını falan koyarım.
Tamam tamam.
Ben seni çekiyorum zaten. Bunu en son bitince de çekerim. Hmm, şöyle. Ben şunları şuraya koyuyorum. Sinir krizi mi? <laughs> Yani ben şöyle, ben de şöyle koyuyorum.
<laughs>
Şuraları falan.
Arkadaki ufak seslerden özür dileriz.
Evet. Bu aralar Mira birazcık hastalandı gibi. Yani bayağı bir şey hasta gibi.
Bayağı bir denmez de böyle biraz evet.
Sürekli öksürüyoruz ailecek. Bunlar bizim tokalar. Niye buraya koyuyorum?
Konuşuyorum. Pardon, yanlış yere koydum.
<laughs> Çok komik.
Çok komik gerçekten ama gerçekten çok komik. Bu arada iki bu arada iki tane yerim boş kalıyor. Çok üzgünüm.
Bu taraf.
Şura.
Ee,
Şura. Oralara da fosforlu kalem almayı düşünüyorum.
bence şu ortaya şunu koyabilirsin. Ama aslında bu da yani ya o da dursun ya. Ama burası tam köylü kalem.
Şey aynen orası boş kalıyor. Oraya koyabiliriz aslında.
Evet evet güzel olur. Yani şey postişler alalım. Şöyle postişlerimiz var ama hani böyle kare kare oluyorlar ya, onlardan alabiliriz oraya için.
Ee, anlamadım.
Hani böyle şunun böyle bir sürü bir sürü. Böyle bu şekilde değil de şöyle şöyle.
Ha tamam, evet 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 tamam tamam.
Allah.
Hatırladım, tamam tamam. Tamam.
Tamam tamam anladık tamam. <laughs> Ben şöyle buraları koyuyorum dediğim gibi. Miraç devam et. Valla ben bile senden daha hızlı gidiyorum şu anda.
Ben birazcık şey şey yapıyorum. Yavaş yavaş yapıyorum.
Evet. Yapıyorum. Kekeme de olduk. Ben kekeme diyorum. R, R söyleyemiyoruz.
Yapıyorum.
<laughs> Söyleyemedim yani.
Yo, söyleyebiliyorum.
Şu, aa bir tane daha mı aldı şundan?
Ee, evet bir tane daha aldım.
Beyaz kalem.
Şey Teddy'den, gene Teddy'den. Bunu da Teddy'den aldım.
Aa evet hatırlıyorum almıştım.
Bunu da Teddy, bu organizeri de Teddy'den aldım. O beyaz kalem.
Bu arada ben söylemiş miydim? Mira tam bir doğal taş hayranı. Çok seviyor.
Söylememiştin ama şimdi de şimdi söyledin.
Evet.
Ha?
Mira tam bir doğal taşları bayılıyor gerçekten.
Bir şey söyleyeceğim.
Yani kim sevmez doğal taşları?
Şu
Evet. Söyle.
bir şey yok, bir şey yok.
Tamam. Şöyle şunu da şuraya koyuyorum. Çengelli toka değil mi bunlar?
Çengelli mi?
Evet çengel mi bu?
Ha ben bilmiyorum. Çengel.
Ha.
Çengenem çengenem.
Karagözüm şekerim, aşkına tutuşur.
Aşkına tutuşur. Yandım çengenem.
Neyse. Devam edelim saçma sapan şarkılara. Şey yapmayalım.
Saçma sapan.
Ee, pastel boyaları şuraya mı koyuyordum? Şuraya koy.
Ee, onun bir önüne, evet.
Tamam, ben de yardım edeyim aynı anda. Çünkü bu organizer bitti.
Bak çok sinir oluyorum.
Çünkü dik durmuyor kalemleri.
Özellikle de bunlar. Şu ve bu. Şuraya da koyduğumu çek.
Koyamadım. Elimi çekmeyeceğim. <laughs> Çok inşallah dedim.
No.
Evet, devam edelim hadi. Miracım koy. <coughs>
Öksürdüm arkadaşlar.
Sanki sen de öksürüyorsun.
Şaka şaka, benim öksürüğüm değil. Arkada ufak bir
Çatlı kış <laughs> diyesim geldi.
<laughs> Arkada biri daha vardı, onun öksürüğü.
E, buraya bir şey koyacak mısın?
No.
O zaman ben de şöyle koyalım. Şöyle daha iyi olur.
Aa, evet.
Çok akıllıyım.
Şaşırdım.
Zeka fışkırıyor. Zeka fışkırıyor.
Abartma.
<laughs> Aa, fışkırıyor.
Abartma Neşe. <coughs>
Çok güzel duruyor kamerada.
Niye?
Durucu. Bilmiyorum, parlak duruyor.
Bakayım. Evet. Pürüzsüz duruyor.
Hmm, pürüzsüz. Ben şu tırnaklarını koyacağım.
Ben
Biraz böyle tırnakları var. Çok güzel mat.
şey, onları aldım. Bir hevesle böyle bir şeyler canlandırırım. Kendi kendime takıp diye. <clears throat> Kendi kendime takıp diye sonra böyle yanında şey yapıştırıcısı kötü geldi.
Yapıştırıcısı kötü gelmiş.
Yani çok kötüydü. Gerçekten taktım, hatta doğru düzgün yapışmadı bile.
Evet, bazı şeyler çünkü çok <laughs> şey oluyorlar. Çok kalitesiz oluyorlar. Doğal taşlar nereye koyacaktık biz senin? Yok. Lan organizer nerede?
Hangi organizeri kaybettim?
Organizer nerede gerçekten?
Ta a.
Evet, devam ediyoruz. İki saattir şu organizeri arıyoruz. Meğersem yukarıdaki kuzenimiz almış yine eşyalarımızı çalıyor. Bir dakika. Arkadaşlar Allah'tan aldığı şey çok değildi. Ee, devam ediyoruz. <laughs> Burada bir... Allah, tokayı mı koydum?
Evet.
Burada bir bölümümüz daha var. Böyle buraya Barbie'lerin eşyalarını falan koymak istiyorum.
<coughs>
Çünkü Mira küçüklükten beri gerçekten Barbie aşığı. Bayılıyor Barbie'lere. Yani çok güzel eşyaları var çünkü Barbie'lerle ilgili. Koltuğun altına bir şey düşürdü şu an.
Onu alacağım. Bileklik düştü.
Bir dakika. O arkada şeyi alıyor. Ee, ben de şu an Mira'nın doğal taşlarını koymak istiyorum.
Al.
Bir sürü doğal taş çıkamıyor.
Çıkamıyorum.
Bir sürü doğal taşı var. Bundan önce bir sürü video çektik ama o videoların hiçbirini yayınlamadık. Çünkü yanlışlıkla yüzünü gösterdim. Şu an hemen doğal taşlar kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane doğal taş var. Hepsini teker teker göstereyim.
Bu çok saçma bir şey söyleyeceğim. Kesinlikle ha, asla olmayacağı için çok rahatım. Bu videoya bir like gelirse yüzümü göstereceğim. Asla olmayacağı için çok rahatım.
Evet, çok rahat. Ama bazenleri böyle <laughs> asla olmayacağı için deyip deyip duruyoruz. Oluyor.
Yo, bence olmayacak.
Böyle keşfetime salmayan videolardan birisi de şey, işte bu video bu kadar falan e, like gelirse işte bu dansı yapacağım.
Benim de sürekli keşfetim öyle. Kavşat.
Benim şeyim kapandı ya YouTube, e, YouTube'da
Neyim?
e, adını shorts videosu atamıyorum arkadaşlar, bilen var mı? Şu arka tuşuna basıyorum ama shorts'la ilgili yazı çıkmıyor. Gerçekten çok e, sinirimi bozdu bu durum. Short videosu adam at, ay atamıyorum.
Gerçekten benim. Gerçekten evet. Bununla alakalı bir bildiğiniz bir
Bu ne? Şey mi, fasulye. Hani küçükken şey oyuncak e, ne oyuncağı? E, hani böyle küçükken yerdik. Bu gerçekten o mu? Jelibon fasulye.
Jelibon. Necem onlar yeni çıktı eskiden.
Bir dakika. Evet devam ediyoruz. Bunu kırdım.
Çağıracak.
Gerçekten şeymiş. İyi jelibon.
Bu jelibon jelibon. Jelibon jelibon.
Jelibon.
Bakın jelibon.
Bir tane daha doğal taş. Bir sürü doğal taşı var dediğim gibi. <laughs> Yorulduk. Çünkü iki saatte bir videoyu on bin defa çekince.
Hep öyle oluyor. Hep senin yüzünden.
Evet, benim yüzümden yanlışlıkla bir tanesi de tam oluyor dedik. Yanlışlıkla yüzünü gösterdim. Aslında bulanıklaştırdım ama çok kızdı biri bana.
Evet.
<laughs> Selam.
Onu öyle koyma. Ona onun teki yok.
Onu öyle koyma.
Onun teki yok.
Şu an kaç tane şampuan çıkacak bakıyorum. Bir, iki, üç. Üç tane çıktı.
Başka yok.
Ha dört. Dört tane.
Lütfen.
Arkada saçımı çekiyor birisi.
<laughs>
<laughs> Saçımı çekmez misin sakış? Sakış. Söyleyemedim. A Ay tövbe bismillah.
Tövbe.
Aşağıdan iyi şey sesi geldi. Matkap.
Matkap arkadaşlar bizim aşağı komşumuz taşınıyor da e, taşınıyorlar onlar.
Ödüm patladı.
Yani taşınıyorlar. O eve yerleş oraya yerleşiyorlar.
Saçımı çekmez misin şahıs?
Onlar hiç bitmiyor.
Aa bırak saçımı.
Bak a, nokta nokta yapma.
<laughs> Nokta nokta bırakır mısın saçımı? Bizim de elimiz yüzümüze organizer bile gözükmüyor ya.
Ha.
Şahıs beni bırakır mısın şahıs?
Neşem şaka mı?
Şahıs. Yani kişi, bilinmeyen kişi.
Şunu şöyle bilinmeyen.
Bilmiyorum yani çok tam olarak da bilmiyorum. Yüzünü gösterisi var şu an tam da.
Neşem bak yaparsan hepsi bitti.
Çantaları da oraya koyalım.
Hepsi bitti bak.
Çocuk can. Ya çekme saçımı.
Evet arkadaşlar hepsi bitti.
Dur. Hı.
Selamun aleyküm.
Şöyle tokalarımız, takılarımız, eşyalarımız, meşyalarımız. Şurada bir tane şahıs var.
Bu arada yarın sürpriz Sharpie otuzlu gelecek.
Evet, dün Starbucks'a gittik ve gerçekten çok güzel.
Bak. Ben iki.
Ay yüzünü gösteriyordum. Göstermedi, göstermedi. <laughs> Neyse görüşürüz.
Evet arkadaşlar hepinize görüşürüz. Yarın Sharpie düzenleme gelirse ge- gelmesini istiyorsanız beş like. Ama ge- gelmezse de gelmezse de gelmezse de gelmezse de yapacağım. Bye bye.
Gelmişsin, gelmezsin, gelmezsin yapacağım.
Bye bye. on like bekliyorum.